Kaleye.
Çok güzel. Kendi kalemizi kıralım.
Oha!
At pas at şerefsiz.
Ne yapıyor bu ya? Direkt adama kafa atıyorsun, salak mısın ya? Oha oha! Bilmem Ne kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda dayımla beraber savaş topu oynayacağız.
Selam.
Yeni başlayanlar için serimizde şimdi savaş topu oynayacağız. En son 824 kupada kalmıştık. Şimdi biraz bir zıplayayım atlayayım da.
Sopacıya bak, sopalasana şunları.
Gel Karl.
Gel bana.
Tamam.
Çok mükemmel.
Bayağı kırdım. Helal be.
Herhalde oğlum, ben peşindeyim. Yani bu sopa ne işe yarıyor ben onu anlayamadım.
Ya bir işe adam yaramıyor ki, oynamayı bilmiyor.
Topu alan.
At sopa, hop ben alacağım. Biliyorum. Kanka yaklı help.
Vay Musti. Öbürü Mustafa 41'di.
Evet öyle bir şeydi.
<clears throat> Çok güzel.
Kaleye.
Kendi kalemizi kıralım.
Oha! Yakup diyor ulti attım. Adam da ultisini attı, beni ittirdi. Normalde uçacaktım.
Aha.
Mustafa! Vurmadı topa.
Çok iyi, çok iyi. Tamam.
Oğlum atsana bana, gireyim içeri.
Attınız herhalde değil mi? Gelmeyeyim oraya kadar.
Geldim. Attım. İsmine pro koyanlara da çok gülüyorum.
Hadi. Oha. Ha gale. At pas at şerefsiz.
Aaaa!
Top nerede top?
İçeri gireyim sende ya.
Aa bendeymiş. Lan!
Vuruş ve gol.
Şu Mustafa'dan kurtulalım mı?
Kulağım kaçtı. Kurtulalım.
Mustafa iş yapıyor ama iyi.
Risk.
Futboldan anlamıyor sanki.
<laughs> Ben alıp kaçayım mı?
He? Pas yok falan.
Yok.
Vallahi. Of.
Zaman kazandık. 3 saniye karımız var.
Tamam.
Çok önden gidiyor. Ne yapıyor bu ya? Direkt adama kafa atıyorsun. Salak mısın ya? Abi böyle.
Çok iyisin. Sen ne yapıyorsunuz lan? Daha bitti. Bitti. Bitti oğlum. Sizin devreniz kapandı.
Sana pası vereyim, ben şurayı yıkalım. Rahat vur.
Ben nasıl oluyor lan?
Oo, bana çarpmış. Güzel gol de.
Güzeldi. Beğendim.
Mortis içimize girdi Eyüp.
Ben uzaktan vurmayı sevdim ya.
Nasıl öldü?
At bana. Ultim var. Geberttim. Evet yapıştır. Atın bir şekilde şunu. Aslanım benim. <laughs> Tamam gelin.
Mükemmel bir gol. Mehmet var karşıda.
Heh. Gelin hep beraber gelin. Oh, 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 oh. Pat. Ölsen lan.
Mehmet kardeşim ne yapıyorsun? Hop.
Ay ben kaleyi kırdım arkadaş, kusura bakmayın.
Ya. Tamam. Ben de şurayı kıracağım.
Bizim kaleyi kırdım ben.
Sıkıntı yok.
Çok iyi. Ben bunu atmam lazım o zaman.
Öyle inşallah.
Uzaklardan şimdi Cihan Altın Top. Allah! Allah da adama çarptı ha. Yoksa direğe nişanlıyordum. Boş kale atamamıştım.
Heh, güzel, karşıda da Poco. Ve şey var, Penny var. Dip dibe yok. Dip dibe yok, tamam. Baba baba baba. Bak şerefsize bak. Sen ne ayaksın lan?
Hop. Bir kale kırma şişimiz vardı da. Küçük kale.
Top nerede abisi? Top bizde, gel. Gel gel gel. Bak bak birbirimize atarsak.
Kanka topu aç.
Evet. Evet.
Tren yapsaydık almıştık.
Atmayacak ki. Atmayacak ki. Dolanacak o. Gel.
Kalenin içinden adamlarla kapışıyorum.
Attı. Vallahi attı. Çok iyi.
Oradan bırak gol.
Hop. Fuck.
Güzel fake. Gol mü?
Ben atacağım ulan. <laughs> Bana yazdı.
Gol.
Yani sen de var ya şeysin, kansersin yani, kusura bakmazsan.
Yaktı at. Rıcıkı tıkışkı.
Cana atıyorsun da bir saat sonra atıyorsun. Bırak onu bana.
Cihan Altın Top.
Ya herif gelmiş kaledekiyle uğraşıyor. Bak bak. Bizim şeye bak.
Köşeye harika bir vuruş ve gol.
Ya bu var ya yanımızdaki.
Evet. Neyse oynasın ya.
Herif bizim kalede geziyor. Gelmiş onu öldürmeye çalışıyor şeyi. Bırak geçsin daha güzel.
<laughs>
Anlamıyor ki. Neyse lan devam lan. Beni biri yensin ya.
Direkt girdim.
Ne haber?
Adam olsa da 3 kişi olsa bile atılıyor yani. AFK gelmiş ve yıllar sonra Cihan Sırdaş golünü atıyor.
Burak Yılmaz.
Sahalara geri döndü.
<laughs> Burak Yılmaz beleşçiliğiyle.
Oha oha. Ya yeter lan.
Şşş.
Oha.
Vallahi helal sana.
Bir ulti, bir ulti, bir ulti.
No, ND Spike. Şimdi seni öldüreceğim ND Spike, sen gör.
Sinirlendim, gerçekten iyi oynayacağım. Demek ki karşımızda bir adam var gerçekten.
ND.
Hile mi? Bu ulti atma hilesi mi açmış?
Lan öyle hile mi olur lan?
Atmanı uzaklaştıralım şu topu al.
Harika.
Woo!
Oğlum şu ND'yi öldür bak. Ben ND'yi... Hayır vur.
Lan vursana!
Ne oldu lan, dondu.
Mal ya, El Primo'ya bak ya.
Yemin ediyorum var ya. Yuh yani. ND dedi ki tamam ben oynayacağım artık dedi. Bitirdi yani işi.
Bize umut verip 1-0'dan 2-1.
Yeter lan.
Kır yaktı.
Ah kullanamadım. Sen kaleye girmeye çalış. Kaleye girseydin aslanım. Neyse.
Yok şeyli vardı.
Neyse. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Huh. Orayı da kır. Evet kırdık ve golümüzü de atıyoruz.
<laughs> İki kişi bıraktı. Salınca iki kişi. Ben de saldım abi. Ne yapacağım?
Ne
Ben ulti kullanacağım. Bir daha ulti kullanacağım. Ne oluyor lan? Kim kime dumduma baba? Aa Cihan kaldı ortada bir tek. Aha! Cihan şakacıymış oğlum adam.
haber?
Gel gel.
Ulti ulti. Ulti salla.
Ve Cihan Altın Top. Oo! Abi ciddiye oyunu ciddiye almadım.
Topu niye bırakayım? Şimdi ne yapacaksın?
Bak Yakuti'ye.
Uf.
Nasıl hareket? Geliyorum.
Abi adam işi bitirecek ya.
Nereye attı ya?
Vallahi var ya, burada çok büyük katliam var. Bu maçı git at at at, arkadan at.
Sizi bekliyorum.
Ah keşke ultin olsaydı.
Evet. Cihan Altın Top'u izlerdik. Oo! İşte bu be!
Ne?
Boom!
Ne oldu? Sen ne yaptın?
Shelly'yi öldürdüm, sonra diğerleri arkada kaldı.
<laughs> Hadi ya.
Evet.
Son maç mıydı?
Evet.
Tamam. Vallahi maalesef. Nani'ye vereyim mi bunun şeyini?
Ver. Yeni gelene bas Yakuti. Ben de bunu kime vereyim? Nita'ya veriyorum.
Evet, videoyu kapatıyor musun?
Evet arkadaşlar. Dayıma Nani çıktı. Görmediğiniz zaman Nani çıktı.
Yeni başlayanlar için yaptığımız bu seride. Seri demeyelim de böyle yeni başlayanlar için hem bilgi almak, hani nasıl olur, nasıl bir şey gelir. Ortalama bu şekilde rakipler gelir. Sizin karakter uyumunuz çok önemli, çok çok önemli. Biz böyle değişik karakterler deniyoruz karakter uyumları için. Bu videolardan işte bakın kendinize göre sevdiğiniz, beğendiğiniz. Biz de biraz lakayt oynuyoruz ama daha iyi oynarsınız. Bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay.